Peki sen ne yapacaksın şimdi? Gidecek mi?
Bilmiyorum, düşünüyorum.
Kimi?
Abimi, oteli.
Yedin yedin doymadın kelebek. Yeme beni. Su kal mı dedi.
Kal demedi. Git de demedi. Ama kal der gibi bak.
Bakar onlar öyle.
Sen niye beni üzüyorsun ki şimdi? Niye böyle yapıyorsun?
Ya yapmıyorum. Kıyamam sana.
Aslı, sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bu su bana karşı boş değil.
Ya boş olmasa gider ayrılır o çocuktan.
İşte bak bu kafa. Sen bu kafa yüzünden kaybediyorsun.
Ya ben bir şey kaybetmiyorum da. Ateşle su hayatımıza girdiğinden beri değişen ne oldu biliyor musun?
Ne?
Muhabbetin çekilmez oldu.
Nasıl abi? Var ya bu yaşta, bu kilometrede bu kadar temizini bulamazsın. Yusuf abinin 3 çocuğu var. Bu da dördüncüsü.
Tamam lan esnaflık yapma. Aldım bunu.
Sen de sinirli bir abisin galiba. Bu ne?
Sökeliyiz biz. Laf ağızdan bir kere çıkar. Gidelim satışı ver bana. Üstünü al. Vardı mı lan senin vekaletin?
Var abi. Yusuf abinin oğlu gibiyim. Şimdi gideriz hallederiz. Ruhsat benim montlar. Az bir dakika beklesen. Şule abla, montla benim.
Abin de.
Bir dakika abi.
Eyvallah Rasim Baba.
Ne dedin suya? Hı?
Sesini yükseltme.
Sana soruyorum. Kızıma ileri geri ne söyledin? Cevap ver.
Ne diyeceğim be? Ben el kadar kıza, sen beni tanımamışsın.
Yalan söylüyorsun.
Düzgün konuş benimle.
Kız eve geldi perişan. Benimle konuşmuyor. Ne dedin?
Analı babalı söylediğiniz yalanlar ortaya çıkmıştır belki.
Bana bak Faryalı. Bana anlatacaksın.
He, yoksa?
Yoksasını görürsün sen.
Ha, görürüm yoksasını ha. Rasim abi azin. Çözümün anlatı.
Cevap veremiyorsun tabii. Kaçmaya mı niyet ettin? Bana cevap vermeden şuradan şuraya gidemezsin. Kaçıyorsun değil mi her zamanki gibi?
Abi. Gel bakalım.
Ne yapıyorsun?
Gel bakayım atla.
Ya Faryalı!
Atla.
Nereye?
Abi mont!
Sana soruyorum ne yapıyorsun?
Mont abi mont!
Ne var lan?
Yusuf abinin arabasının ruhsatı!
Lan ne montu be? Başlayacağım montuna lan.
Ya başlayacağım böyle ya. Bas bas bağırmayı biliyordun. Hadi bakalım şimdi dök derdini ummana.
Sıkıntı yok, çözeriz abi. Ben 3 güne çıkartırım bunun yenisini. Sen şimdi al paranı. Gerçi ıslandı ama kuruturuz. Ben yenisini çıkardığımda sana alo diyeyim abicim be. Ha?
Para dursun sende.
Yok abi, al sen bunu.
Biz çok gördük böyle. Çıkar ruhsatı, ara beni. Kapora sağlam dursun.
Peki o zaman ben hemen şey yapacağım. 3 gün alırsın satışı.
3 güne buradayım. Sözünü tutmazsan unutma. Biz Sökeliyiz. Söke söke.
Bıktım, yemin ediyorum bıktım. Herif manyağın teki. Bunlar ondan manyak. Ya ne dertleri var anlamıyorum ki.
Ne bileyim ya. Zaten o Allah'ın cezası Yıldız geldi delirtti abini yine.
Ya herkes neyin peşinde Şule abla? Bir başıma şurası için koşturuyorum. 3 kuruş komisyon için el alemin arabasını satmaya çalışıyorum. Ayıptır ya. Ayıp. Defolup gideceğim buradan. Adam gibi bir iş bulsam. Kaça devrediyorlarmış orayı? O viraneyi. Yuh, delirmiş mi lan bunlar? Ha bir de dolar istiyor. Ya kapat abi, kapat. Tamam kapat hadi.
Neyi devralıyorsun lan?
Burada bana ekmek yok abi. Filler tepişiyor, olan benim emeğime oluyor.
Ya bir git başımdan be oğlum.
İşte ben de bunu diyorum. Senin derdini devralacağıma kendime ufak bir kafe devralırım, hayatım aksın.
Paran mı var lan senin? Hamtıraş.
Çevrem var.
<laughs> Senin çevren, ne senin çevren ha? Fukara, esnaf. Ne yapacaksın? Marangoz Osman'a frappuccino mu satacaksın?
Ne satarsam satarım abi, sana ne? Ha? Efendim? Ha, kaça devrediyorlarmış? Yuh!
Alo?
Aslı ne yapıyorsun?
Peynir.
Heh. Bizim Deli Haydar amca orada mı?
1000 yıldır burada. İkinci jeolojik devirden beri.
Onun baktığı bir yer vardı ya. Sahilde, Dilirga'da. Hayırsız bir oğlu vardı, işletirdi. Boş şimdi. Orayı bize verse ya kafe biç yapsak.
Haydar amca seni öldürmek istiyor Kelebek. Bilmem hatırlıyor musun?
Ya işte seni sever be Aslı.
Sana iyilik yapacak kadar sevmez.
Neyse bak ben şimdi oradayım. Plajın yerine yurduna bakmaya geldim. Burası var ya FC United bir yer Aslı. Sen de işin bitince buraya gelsene.
İşim var.
İşin bitince ya.
Tamam, bay bay.
Alo.
Kelebek neredesin?
Uzakta ne oldu?
Hiç. Benim seni görmem gerek.
Sesin kötü geliyor. Canın mı sıkkın senin?
Aynı şeyler. Benim bu yaz çalışmam lazım. Sabah babamla konuştuk. Durumları iyi değil.
Aa, peki gel sana bir şey göstereceğim.
Nereye?
Kapat, konum atıyorum.
Alo. Alo Kelebek, ne oluyor?
Sana demedim.
Kelebek.
Hah vallahi buldu.
Ya manyak mısın Kelebek ya? İş lazım diyorum, nereye çağırıyorsun?
İşe çağırdım işte.
Ne bu?
Buraya kafe açacağım.
Paran mı var?
Param yok ama planım var.
Vay. Man with a plan.
He?
Kafama diyorum Kelebek. Güneş geçti de arabada su var mı?
He var.
İyi ver.
Ya bırak şimdi suyu, nasıl yer?
Ya Kelebek olacak iş mi ya? Nasıl versinler sana burayı?
Ora değil bura.
Öyle aynı.
Sen beni tanımadın galiba. Ben kafama koyduğumu yaparım.
Sen bu kafeyi aç. Ben de gündüz garsonluk, gece müzik yapmazsam.
Sevgilim bir şey demesin. Bozuşmayın sonra benim yüzümden.
Herkes kendi işine bakacaksa beraber çalışalım.
Herkes kendi işine bakacaksa ben onu bu plaja almam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.